Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ali var ve bazı kişilerle işbirliği yapıp Mert'e kışkırtma yapacağız. Var mısın?
Evet.
Bak. Kışkırtma yapıyoruz.
Evde mi?
Mert'e. Şuradan. Bak Mert şurada dur dur. Ona ne yapacağız biliyor musun? Bak şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Çok kışkırtma. <laughs> Daha gelsene.
Hayır. İyi bekle geliyorum.
Bu tarz videolar için videoya like atın. Şuradan da çok eski videolarımıza gidebilirsiniz. Ya da istediğiniz videoya gidin. Bu telif var mı lan? Yoktur.
Ne telifi?
Dur dur dur. Bak şimdi dur dur. Heh. Ha gene başlat. Canlı yayın açtım, telif yediğim için biliyorum. 10 saniye açıyorsun sonra dur.
Sen hiç canlı yayın yaptın mı?
Evet, iki kere yaptım, ikisinde de telif yedim.
Ya ben sınıfım. Bu ne lan?
Mert'e kışkırtma yapacağız.
Tamam hadi yürü.
Bakın bu Mert.
Ya abi git 2 saniye bak ya. YouTube kanalını bulursan ağzını sıçacağım senin YouTube kanalını.
Hadi hadi hadi.
Ya oğlum. Ya oğlum gidin lan.
Yemin ederim.
Bak ihtiyacınız olduğunda yardım etmem lan.
Yemin ederim.
Ha tamam sim kartım geldi lan.
Yamana da başladık karta.
Ya oğlum git ya.
Yemin ederim dislike atarım.
Ay yapma.
Gel buraya.
Lan bırak tişörtümü.
Dislike atarım, kötü yorum yaparım.
Senin... Aa.
Yap lan yap. Arkadaşlar bir beni göstersene.
Play Store.
Ne yapıyorsun?
YouTube.
Girecekti. <laughs> Bak bir komut yazayım mı?
Sinir olmayacağım.
Sinir olmayacağım.
<laughs> Ya oğlum git 2 saniye bak yemin ediyorum.
Tamam.
Ya abi.
Ver ben tutayım. Ayağım kanıyor lan. Bakayım.
Şuraya bir sürttüm.
Annenin sopası.
O video konu çıktı arkadaşlar.
Ana bu
Her like bir yara bandı parası. Her like bir yara bandı parası.
Kapak mapak sasak sakak sakak. Arkadaşlar öyle değil bu iki saat.
Ya abi ver ya.
Ya bir
Ha bu senin, doğru, pardon.
Komut yazıyorum.
<laughs> Arkadaşlar hile açıyor.
Yazamıyorum sizin yüzünüzden.
Bunu evrakta sahtecilikten alalım.
Bakın ben eğlence rotasına abone oldum.
Aa.
Şey.
Dur dur şuraya bak, bir şuraya bak.
Arkadaşlar.
Oğlum bırak ya.
Hüseyin ben sana abone oldum.
Aferin, helal olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bunun adı Hüseyin Yağız.
Aynen Yağız'ım ben.
Bizim öğretmenin oğlunun Bizim öğretmenin oğlunun şeyi varmış YouTube
Bizim 126. Benim kaç abonem var?
Gece oldu gece.
Kaç abonem var göster.
127.
127 abonem varmış.
Çok az.
Aynen az bayağı.
Gece yaptım.
Ya oğlum bırak lan.
Telefonunu almaya çalıştık. Kameralara saldırdı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eyvallah.
Oğlum de eyvallah diyor.
Bu videoyu şurada çıkan kanala gidebilirsiniz. Nerede çıktığını bilmediğim videolara da gidebilirsiniz. Görüşürüz. Bye.